Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Hadi bakalım günlük fal yorumu. Evet, kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun diyelim. Bakalım fincanımızda neler çıkacak. Şimdi bir arkadaşımız, ben arkadaşım çok özür dilerim unuttuğum için. Sen bana demişsin ki fincanında bir tane öküz ve üzerinde 3 tane ejderha gördüm demişsin. Şimdi öküz, evet, büyük kısmet. Eğer 2 tane öküz gördünse 2 sene boyunca gerçekten böyle bolluğunun, bereketinin artacağı, çok kısmetli olacağın anlamına geliyor. Yani kısmet, bolluk, bereket. Fakat o ejderhalar var ya, şimdi acaba sizin, şöyle düşündüm. Acaba sizin bir işiniz var ya, ortaklı bir iş ya da böyle mirasla alakalı bir iş. Bundan dolayı birileriyle hani birbirinize birazcık düşman ya da onlar size birazcık düşmanlık yapmaya çalışabilirler. Bu konuda dikkatli olun. Bir uyarı aslında. Evet, hani belki bir miras olayınız var ve bu paylaşım dolayısıyla birbirinize tepkili olabilirsiniz. Mesela bunun gibi. Evet, şimdi burada biraz sıkıntımız var. Sanki böyle sıkıntının tam içerisinde aslında bir tane bir gaz lambası var. Sanki bu lamba yanacak. Zaten şu kenarda yanan bir tane mum var. Bir dileğin var ve bu dileğin olmadığı için aslında biraz fazla sıkılmışsın. Bak, içini kapkara etmişsin. Ama burada bir gaz lambası var. Gaz lambasının aslında böyle ışınları, hani gaz lambasının üzerine o kadar örtmüşsün ki yandığı görünmüyor yani üzerindeki şeyden. Ve onun yanında bir at kafası çıkmış. Demek ki sen <clears throat> senin muradın, dileklerin, isteklerin olmuyor diye üzülüyorsun. Bundan dolayı da böyle içini karartmışsın. Olacak, merak etme. Yani sen isteyeceksin, bırakacaksın. Onlar olacak. Aydınlık kapı, görüyor musun? Çok aydınlık bir kapı açılmış önünde. Ve burada bir anahtar var. Sanki bana sorarsan araba anahtarına benziyor. Şimdi araba anahtarlarının anahtarlıkları böyle oluyor ya. Bir araba anahtarı gibi anahtar çıkmış. Araba almak gibi bir durumunuz olabilir. Hemen şimdi şurada bir erkek görüyorum. Bak böyle çok kısa saçlı ve böyle saçlarını geriye doğru yatırmış. Gözleri biraz büyük ve böyle çekik çekik gözleri var bir erkek, bu zayıfça. Sanki bu erkek böyle, bu arabayı acaba bu kişiden mi alacaksınız ama biraz dikkat edin vallahi bunun boynuzları falan var, Allah korusun. Birazcık kurnaz biri olabilir belki. Ya da böyle işte arabayı satacak, sonra pişman olacak, işte geri isteyecek falan, bir sürü sizi uğraştıracak. Hani böyle bir tipse hemen ondan uzak durun. Şimdi burada Ufak tefek laflar, sözler, dedikodular. Burada çok büyük bir rahatlık yaşayacağım. Bak bu rahatlık var ya şimdi böyle 2025'in herhalde başlarında falan çok rahat olacağım. Bak işini gücünü güzel oturtturacaksın. Güzel paralar kazanmaya başlayacaksın. Ondan sonra bak burada mesela kız kulesi gibi bir şey çıkmış, görüyor musun? Oturduğun yerden biraz uzak bir yerde çalışabilirsin. İşin orada olabilir. Ama her şeyi güzel bir şekilde hale yola koymayı başaracaksın. Önün zaten temiz, aydınlık çıkmış. Evet, biraz laflar, sözler var ama onları falan hepsini geride bırakacaksın. Hiç merak etme. 5 vakte kadar gitmek isteyip de gidemediğin uzun yolların hepsine gidiyorsun. Uzunlu kısalı bir sürü yolların var ve bunların hepsine de gideceksin. Bak böyle arsa arazi işlerin varsa bu arsa arazi işleriyle ilgili de güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Onlarla ilgili yollar var. Bak mesela burada birisi görüyor musun? Şimdi burada 1, 2, 3 tane bayan var ve burada bir erkek zannedersem. Bunlar bunun annesi, kız kardeşleri falan olabilir ya da sadece kız kardeşleri de olabilir. Bu kişiyi böyle o kadar kafalarının üzerinde ya da omuzlarında gezdirmişler ki böyle onun şımarıklıkları artık bu kimse, bak bu da bir erkek. Bunların hepsi olgun yaşlarda, ufak yaşlarda falan değiller. O kadar böyle başlarının üzerinde gezdirmişler ki bu erkeği, bu senin kocan olabilir. Bu da bundan dolayı o kadar şımarmış ki şu anda yani böyle herkese aynısını yapabileceğini zannediyor. Şimdi sen böyle zaman zaman zaten diyorsun bunlar da buna işte bu kadar yüz vermişler, işte yapmışlar, şimdi benim başıma bela oldu falan gibi bazen <laughs> sinirlenip söylüyorsun yani. Hatta bak gözlüklü bir annesi olabilir, bak gözlük takmış. Şimdi tabii ki o anne ve onlar da kız kardeş tabii ki <clears throat> hani ne bileyim belki şımartmış olabilirler ama şu anda onunla ilgili gerçekleri de görmüyor olabilirler. Ama bir 5 vakte kadar böyle aslında ne diyeyim size, aslında böyle kendisinin evet çok şımartıldığını ve aslında artık yeteri kadar <clears throat> hani böyle acaba büyüdüğünü mü görmek istemiyorlar. Yakında görecekler, merak etme. Böyle ellerini yukarı kadar bak görüyor musun? Bir bayan var burada, ellerini böyle yukarı kadar kaldırmış. Şu karşısındaki kimse ya ona kızıyor ya da onun karşısında oynuyor gibi yani. Hatta bunların arkalarında birileri daha var. Bak şöyle 1, 2. 2 kişi de burada. Bu iki kişi arasında da bir yüzleşme yaşanıyor. Ha, şimdi böyle herkes bir araya gelmiş, tamam mı? Birisi birisi hakkında yalan uydurmuş. Burada işte bir yüzleşme yaşanıyor. Bu yüzleşmede tabii ki çirkef olan her zaman böyle aslında söylemiş olan, yapmış olan böyle bağırarak bastırmaya çalışıyor. Bu da bak ellerini kaldırmış bağırıyor, tamam mı? Bağırarak bastıracak. Kim ki en çok bağırır o suçludur bence. Burada birisi var, görüyor musun bak.
Sanki böyle elinde bir şey var. O elindeki şey neyse bak içinden bir şeyler akıyor yerlere. Ve o aktığı yerlerde sanki böyle minik minik çiçekler büyüyor gibi. Evet, şimdi bu kişi kimse bazı şeylerle, bazı insanlarla ilgili ya da böyle gelecekle ilgili artık bunun bir diyor ki yok bu saatten sonra artık olmaz, hiçbir şey düzelmeyecek falan gibi düşünüyor ama bak elindeki neyse ondan akan şeyler aslında yeşertiyor etrafındaki güzellikleri ama fark edemiyor, yani farkında değil. Fark edecek, merak etme. Bak burada birisi var, bir erkek. Bu erkekten dolayı birazcık böyle kahretmiş gibi görünüyor. Burada bir erkek var, bak görüyor musun? Elinde bir tane çiçeğiyle çıkıp geliyor. Ve burada da yine aynı kişiler, bak görüyor musun? Aynı elbise. Bak burada yine aynı elbise, sarmaş dolaş olmuşlar. Evet, demek ki affedecek. Bu sen misin acaba? Affedeceksin. Eğer bu sensen affedeceksin gibime geldi. Şurada çünkü sarılmışsınız, sarmaş dolaş olmuşsunuz. Ve bundan sonra da bak burada da sarmaş dolaşsınız. Demek ki affedeceksin ve güzel olacak da yani böyle sarılmışsınız her yerde. Buradaki yanan mumunu görüyor musun? Bak her yeri aydınlatıyor. Çok güzel zamanlar geçireceksin. Güzel temiz yollara gideceksin. Burada ufak bir miras olayın kalmış. Bununla ilgili de gelişmeler olmaya başlıyor. Elif gibi bir isim var. Sanki bu Elif gibi ya da böyle Selma gibi, Selda gibi işte E ve L harfleri olan bu kişiden dolayı takılıp kalmış ama artık bu kişi de pes etmiş. Alacaksın, merak etme. Burada bir ay var sanki, böyle bir ay. Sanki böyle güzelliklerin ortasında bir ay doğuyor. Güzelliklerin içerisinde, evet. Önümüzdeki 3 vakte kadar hayatında bir takım güzelleşmeler olmaya başlıyor. Bir kere buradaki evi gördün mü? Şu evin bahçesine falan bak böyle yukarıya doğru ama çok güzel. İki katlı. Bak önünde birileri var. Hayalin olabilir bu senin. İşte böyle bahçeli güzel bir evim olsun. İşte burada bir yemek masam olsun. Burada işte sevdiğim insanlarla oturayım. Yemekler benimkiler duruyor. Hayır hayır. Sevdiğim insanlarla yemekler yiyeyim, sohbetler edeyim, ne güzel olur falan gibi hayallerim var. Bunlar gerçek olacak inşallah. Tertemiz aydınlık kapılar. Hayır oğlum. Aslında bir şey yapmıyor. O kızın sesi birazcık kalın. Vay yapıyor işte. O kızın sesi kalın olduğu için sanki onu öldürüyormuşlar gibi hareketler yapıyor. Biz de diyoruz ki yapma oğlum ama bak şu anda aşağıda yatıyor. Oğlanın sesi ince, kızın sesi kalın. Evet, burada bir iş fırsatı, yeni bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bu iş fırsatı için görüşmeye gideceksin hemen önümüzdeki günlerde. Ve evet, hem onlar seni beğenecek hem sen onları çok beğeneceksin gibi çıkmış. Kız tam böyle dalıyorum var ya, güzel güzel böyle tam yoğunlaşıyorsun, dalıyorsun. Oradan diye. İşte bu kuduruklar var ya. Bak şu an saati size bir Soruları yazdım. Bak şu an saati size bir göstersem bak. Görüyor musun bak. Şu saat. Gece. Bak hiçbir şey yok. O kendi kendine yanından geçerken bile şıltakçı mı denir ne denir? Çekil çekil artık hadi. Evet. Allah'ım ya. Evet şimdi. Hala laflar sözler var. Onlara dikkat ediyorsun ama çok da kafayı takmıyorsun. Hani böyle bir gün bir yerde bir tenhada yakalarsın, bir tane yapıştırırsın <laughs> ağzına. Hani şey lafı yapıştırırsın, tokadı falan yapıştırma tabii. Bak şuradaki yılanı görüyor musun? Yılan kendi kuyruğuna yaslanmış. Bak görüyor musun? Haneni çevrelemiş böyle. Bu senin köklü bir düşmanın. Bu akrabalardan biri olabilir. Buradaki ceylan yüzünü gördün mü? Bak. Bak bak bak. Bak gözü. Tam böyle yılanın üzerinden. Yılan senin kısmetini yakalamak istiyor. Şimdi bak, şimdi senin bir miras olayın var ya, şimdi <laughs> bazıları çok sinir olacaklar. Senin bir miras olayın var ya, işte senin yılanlar mirasın üzerine yatmışlar, tamam mı? İşte kimisi diyor ki ay burası benim baba toprağım, işte ben satmayacağım. Kimisi diyor ki yok benim ihtiyacım yok dursun bilmem ne. Esasen sen hiç merak etme. Bak ani gündem değişimleri olacak. Birden gündem o kadar değişecek ki onlar senden çok satmayı isteyecekler. Bir an önce satılsın, siz de gelin işte konuşalım, gidelim, satalım, kurtulalım falan yapacaklar. Aniden gündem değişecek. Hani bugüne kadar sen uğraştıysan sen bekle, sakin ol. Bak aniden gündem değişecek. Baksana bu ceylan girmiş artık senin hanenin içine. Ev konuları ile ilgili bazı terslikler var gibi görünüyor ama düzelecek, merak etme. Hani mesela ev sahibiyle problemli yaşayabilirsin ama çok güzel bir ev bulursun. Dersin ki oh be iyi ki de çıkmışım oradan. Onun gibi. Burada zaten burada da bir değnek gibi görüyor musun? Bak buradasın. Aslında farkında değilsin. Bir yılana sarılıyorsun zaten. Bak şimdi senin var ya çok yakınların bile yılan gibi, onlara da dikkat et. Bak iki tane, bir uzun bir kısa yola gideceksin. Burada bembeyaz bir güvercin hanene geliyor. Güzel bir barış güvercini. Birileriyle barış ilan edeceksin. Barış sağlanacak aranızda. Hadi kartlarımı da kemirdiler biliyorsunuz ama. Bunlar o kadar yaramaz ki ya. Evet, hırslanmışsın bazılarına. Bazı insanlara gerçekten çok hırslanmışsın. Ve artık böyle hiç kimseyle mücadele edecek halin yok bence.
Ve böyle hayatındaki insanla ilgili bile mücadele etmek istemiyorsun yani. <clears throat> Evet. Çok çalışacağım bir döneme giriyorsun. Mahkeme durumların varsa bu mahkeme durumlarıyla ilgili ya da böyle senin hayatında ilahi adaletle ilgili bir beklentin varsa, seninle alakalı konuşmalar yapan, seninle ilgili böyle aranızda çatışmalar olan birileriyle mahkemelik durumların olabilir. Dikkat edersen iyi olur sana, senin için. Evet, hayatınla ilgili hayatını farklı bir yere götürmek istiyorsun ya da böyle iş konusunda bir farklılık istiyorsun. Evet, bununla ilgili evet işinle gücünle ilgili risk alabilirsin. Ama dikkatli ol. Yani nasıl dikkatli olursun? İş mi değiştirmek istiyorsun? Önce işini ayarlarsın, sonra ayrılırsın. Çünkü gerçekten işten güçten ayrılacak zaman da değil. Evet, diyor ki sana gerçeklerden kaçma, gerçekleri gör, gözlerini aç gerçeklere. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Evet, hayatında böyle güzelliklerin olması dönemine giriyorsun. Kendini yenileyeceksin. Baştan aşağı işte saçını, tırnağını, belki kendinle ilgili yaptırmak istediğin şeyler var. Ne zamandır onları yaptıracaksın. Belki estetik operasyon yaptırmak istiyorsun. Bunu yapacaksın. Bir yenilenme olacak senin için. Kendini daha güvende hissedeceksin. Evet, hane içinde bazı huzursuzluklar var. Hanede laf, söz, dedikodu yapan insanlarla alakalı şüphelendiğin birileri var. Evet, bu ara biraz duyguların karma karışık. Bak, gizli düşmanların var. Duyguların karışık. Sürekli kendini böyle ağlamaklı hissediyorsun. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun. Sezgilerin, rüyaların bu dönemde gerçekten sana yol gösterecek ve böyle her şeyden özgürleşebilirsin. Evet, her şeyden özgürleşeceksin. Yani böyle sıkıntıdan, dertten, her şeyden özgürleşiyorsun. Hayatınla ilgili ya da böyle sorunlarınla ilgili önemli ayrıntılara dikkat, detaylara odaklan diyor sana. Şöyle bir, şimdi bak, bu ara bir kaotik bir dönemden geçiyorsun. Hoş olmayan konuşmalar, böyle kırıcı konuşmalar duyabilirsin. Ve çok fedakarlıklar yapmışsın aşk konusuyla ilgili. Evet, çok fedakarlıklar yapmışsın ve bu fedakarlıklarının maalesef ki karşılığını görememişsin. Ama merak etme, senin bundan sonra şansın, bahtın açılıyor. Planlı hareket et, zaten böyle istediğini yapacaksın. Tutkularının peşinden gideceksin. Güzel bir döneme giriyorsun. Bu dönemde biraz kafan karışık olabilir. Kafa karışıklıkların evet olabilir ama her şey yoluna yavaş yavaş girecek senin için. Çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü çok uzun olunca herkes hani böyle uzun uzun yarım saat falan koyuyor. Ama ben öyle koyamıyorum. Çünkü nedense benimkiler yüklenmiyor. <laughs> <laughs> Şimdi birileri de diyecek ki bahtsız bedevi her şeyde beni buluyor. Evet, hadi bakalım. Başlayalım mı artık? Soralım önce. Benimle çalışmaya hazır mısın? Bak şimdi yarın öbür gün de Pandülle öyle bakın. Pandülle size şifa çalışması falan yapacağım arkadaşlar. Para çalışması yapacağım. Şifa çalışması yapacağım. Bak kendime yaptım. Gerçekten çok muhteşem bir şey. Gerçekten çok işe yarıyor. Size de yaptıracağım. Evet, soralım bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Sevim Elbey demiş ki oğlum cezaevinden bu yıl çıkacak mı? Çıkacak. Evet, çıkacak diyor. Peki Sevim Hanım'ın oğlu bu yıl cezaevinden hangi ayda çıkacak? Eylül diyor. Hadi inşallah, bak az kalmış. Kızım Ceylin'in dosyası var demiş. Aranması çıkmış mı? Vallahi şu an için hayır diyor. Peki demiş ki kızım düzelecek mi? İnşallah düzelecek dedi. Şimdi bazılarınız, ben sürekli söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, pandülle soru cevap yapabilmemiz için isminizi yazmanız lazım bana. Hani böyle User 79537 o ne? O ne? Ben onunla şey yapamam yani, odaklanamam. İsim lazım bana. Bakın isimle soruyorum. Her zaman söylüyorum. Bak pandülüme nasıl titriyor görüyor musunuz? Şu anda çünkü bu bizim ruhsal bedenimizle iletişime geçiyor. Yani bunun içinde cin falan yok arkadaşlar. Bunun beyni yok. Bunun içinde cin yok. Bu hani bizim kendi alanımızla alakalı bir şey. Evet, ben Öznur, eski kocamın üzerime olan borçları için evrak imzalamasını kendisiyle mi konuşayım? Kendisiyle en mantıklısı bence şöyle yapabilirsin. Babasıyla da konuşabilirsin, kendisiyle de konuşabilirsin. Ancak hani böyle sana nasıl tepki gösterirler onu bilemediğim için bir şey diyemiyorum aslında. Hani acaba seninle araları iyi miydi? Şimdi borçlarını tabii ki ödeyecekler. Sen mi ödeyeceksin onların borcunu? Evet, diyor ki kendisiyle mi konuşsun? Peki babasıyla da konuşsun mu? Babasıyla da konuş, kendisiyle de konuş. Peki iki tane evrak var. İkisini de imzalayacak mı? Ama adam zaten imzalayacak, merak etme. Şakire Güldal demiş ki Eylül ayında eşim çalışmamı istiyor, ben istemiyorum. Peki ben çalışmak istemiyorum. Çalışacak mıyım? Demek sizin dediğiniz olacak. Peki eşimle ne demiş? Eşimle kavgamız olacak mı? Yani biraz kızacak ama kavga boyutunda olmayacak demek ki. Ayşe Hanım demiş ki Cuma günkü görüşmem olacak mı? Evet olacak. Susen demiş ki Ali Ali Baba bizim pulu verecek mi? Verecek. Ben Şengül biri var istemiyorum. Peşimi bırakacak mı? Bırakacak, merak etme. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Seviyor. Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? AHM demiş. Aklındaki kişi Şengül'ü düşünüyor mu? Peki demiş ki bana kızgın mı demiş. Şengül Hanım'a kızgın mı? Hayır, kızgın değil. Cemra demiş ki kalça protez ameliyatı olduğumda yürümem düzelecek mi? Evet, düzelecek inşallah. Ameliyat başarılı geçecek mi? Evet, geçecek. Aslında bu ameliyatlarda evet benim kardeşim de oldu. Hani böyle evet ilk başlarda çok ağrıları falan oldu ama şimdi daha iyi sanki, öyle söylüyor. İnşallah sizinki de başarılı olur. Canan demiş ki benim kaynanam ve görümcem, ben kaynanam ve görümcemle küstüm. Barışır mıyım? Barışırsın. Niye barışacaksın ki? Barışırsın ama merak etme. Barışacaksın diyor. Cemre demiş ki oğlum araba istiyor, alacak mıyız? Evet, alacaksınız. Şeri, Şeri, Seheri, Şeri herhalde. Ev ya da dükkan almak istiyoruz. Hangisini alacağız? Ev mi alacaklar? Ev. Dükkan mı alacaklar? Şimdilik ev diyor. Ev alabileceksiniz demek ki. Peki dükkan mı onlar için hayırlı şu anda yoksa ev almaları mı hayırlı? Ev almanız hayırlı olacak diyor. Senem demiş ki oğlum cezaevinden çıkacak mı? Çıkacak. Peki Senem Hanım'ın oğlu cezaevinden bu 2024'te mi? 2025'te mi? 2025'te çıkacak. Ali Çakmanus. <laughs> Bu hafta içi gelecek ödemelerim var mı? Evet var. Köydeki nasibimi çıkaracak mıyım? Köyde gömü var. Çıkartacaksınız. Nebahat demiş ki aklım gömü denir değil mi? Evet. Nebahat demiş ki aklımdaki kişi takipte mi halen? Evet, takipte. Peki demiş ki ne zaman görüşme olacak? Peki göster bakalım bize ne zaman görüşme olacak? Ağustos sonuna doğru olacak diyor. Fegiş, Fegiş mi? Ne güzel isim. Fegiş Heyderli. Bana ev almak görünüyor mu demiş. Evet, görünüyor. Bir ev var, satılacak mı? Evet, satılacak. Bu 2024'te satılacak mı bu ev? Peki bu ev ne zaman satılacak? Göster bize. Fegiş Hanım'ın evi ne zaman satılacak? Ekim, Kasım o civarlarda satılacak ve yeni ev alacaksınız. Huzur demiş ki aklımdaki kişi beni arayacak mı? Arayacak. Benim için hayırlı mı? Evet, hayırlı inşallah. İnşallah maşallah. Dur şu defterimi bir ayarlayayım.
Evet. Aslında TikTok'tan da çok sorular soran arkadaşlarımız var ama ben onlara hiç cevap veremiyorum. Yani arkadaşlar ne olur kusura bakmayın. O kadar inanılmaz yoğunum ki. KB demiş ki aklımdaki kişi KB aklımdaki huzur yine. KB aklımdaki kişi boşanmış mı? Boşanmış. Aklımdaki kişi yalnız mı gitti izne demiş. Evet, yalnız gitmiş. Ben Elvan, ben yazlık ev alacak mıyım? Alacaksın. Bu 2024'te mi alacak Elvan yazlık evi? Peki 2025 gibi, 2025'te alacaksın. Ayşe demiş ki Cuma günü görüşmem olacak mı? Evet olacak. Beklediğim kişiyle mi demiş. Olacak. User HN6IC bak. Eşimin ayaklarında damar tıkanıklığı var. İyi olacak mı? Olacak inşallah, şifalanacak. Ben Gül, haberim ne zaman gelecek? Ne? Haberim ne zaman gelecek? Gül Hanım'ın haberi bu aralar gelecek mi? Peki hangi ayda gelecek? Göster bize. Ağustos ayı, işte bu ay içerisinde gelecek diyor. Ben valuta aynı işte mi kalacağım? Evet. Başka iş mi bulacağım? Şimdilik aynı iştesin diyor. Esra demiş ki baktığımız ev mi olacak? Evet, baktığınız ev olacak. Oğlum işe girecek mi? Girecek. Peki yurt dışı mı olacak oğlumun işi demiş. Şu an için değil yurt dışı. Nural demiş ki evimiz satılacak mı? Bu 2024'te mi satılacak? Vural mı? Nural evi ne zaman satılacak Nural'ın? Yıl sonu. Yıl sonu gibi. Ben Öznur Muğla ile ev konusunda bir bağlantım olacak mı? Olacak. Taşınacak mı peki? Evet. Eski kocamın borçlarından kurtulacak mıyım? Kurtulacaksın inşallah. Kızım ile babasının arası bozulacak mı? Yok, bozulmayacak. User bak. Gene bak. User R W8 M J bana ikinci evlilik görünüyor mu? Evet görünüyor. Yer, mekan değiştirecek miyiz? Değiştireceksiniz. Bu 2024'te mi olacak? Bu 2025'te mi olacak? 2025 gibi. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki damadımın işi düzelecek mi? Düzelecek inşallah. Ben Cansel üzerimde büyü var mı? Cansel'in üzerinde büyü var mı? Cansel'in üzerinde büyü var mı? Cansel'in üzerinde büyü var mı? Yok dedirtmeye çalışıyorum demiyor. Cansel'in üzerinde büyü var. Cansel'in ailesinde büyü var mı? Cansel'in ailesinde büyü var mı? Cansel'in ailesinde büyü var mı? Bir hocaya falan gidin. Var sizde. Peki evlerinde var mı? Sizde, evinizde, barkınızda, her şeyinizde var. Peki yapanlar, yaptıranlar uzak kimseler mi? Komşular mı? Akrabalar mı? Evet, yapan yaptıran akrabalar. Peki Cansel'in anne tarafından mı yapan yaptıran? Baba tarafından mı?
Büyük ihtimalle anne tarafından olabilir diyor. Şey yapın. Bir hocaya gidin. Bir üzerinizdeki size bir şeyler yazarlar, verirler. Pınar Su demiş ki kaderimde Gökhan'la evlilik var mı? Bu 2024'te mi bu evlilik? 2025'te mi? 2025 gibi var diyor. Lale demiş ki oğlum ne zaman çalışacak? Lale Hanım'ın oğlu çalışacak mı? Bu 2024'te mi? Lale Hanım'ın oğlu ne zaman işe girecek? Ne zaman iş bulacak Lale Hanım'ın oğlu? Ne diyor? Ekim mi diyor? Yo vallahi Kasım diyor. Kasım. Peki demiş ki arabamız olacak mı demiş. Olacak. Peki bu 2024'te mi olacak araba? Evet, ben Zeliha 2024'te arabanız olacak diyor. Ben Zeliha ev alabilecek miyim? Evet alacaksın. 2024'te mi alacak evi? Bu yıl alacaksın. Ne kaldı ki şurada 2024? Peki demiş ki araba alabilecek miyiz? Evet onu da alacaksınız. Kızım doktor olabilecek mi? Evet kızım doktor da olacak. Maşallah size. Ben Dilek kadrolu bir işe girebilecek miyim? Evet bu 2024'te girecek mi kadrolu işe? 2025'te girecek mi? 2025 gibi kadrolu bir işe girebileceksiniz. Kimdi bu? Dilek. Ayşe demiş ki arabam olacak mı? Olacak. 2024'te olacak mı arabası? 2025'te olacak mı? 2025 gibi olacak. Hanife demiş ki kendime ait bir evim olacak mı? Olacak. Peki ne zaman demiş. Bu 2024'te 2025 gibi olacak. Eşim başkasıyla görüşüyor mu demiş. Eşi başkasıyla görüşmüyor diyor. Evet eşiniz başkasıyla görüşmüyor. Evet canlarım benim. Bak uzatmayalım dedik. 26 dakikayı geçti. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Bak size deyip deyip kendi takanlardan hiçbir şeyi kafanıza takmayın canlarım benim. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Sizden daha değerli hiç kimse yok, unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.